Hepinize selam. Bugün tekrar Minecraft videosuna karşınızdayım. Evet, ilk bilgisayar bu çok yani çevrim içi sunucu, çevrim içi yani sizler de gelebilirsiniz. Sunucuyu açıklamaya bırakacağım. Hatta direkt şöyle yaparak bu sunucumuz bu I P. Sunucudan dönüyoruz, bu I P'nin adresi falan bu. Y T Bosmik'e hoş geldiniz. İsim, ismi kendiniz koyuyorsunuz. Tek bu adresi doğru yazmanız gerekiyor. İşte. Ben dedim köy buldum. Ben çok köy bulacağım. Köy çok uzak, onu biliyorum. Onu biliyorum. O yüzden şu şu tekrar aynı yerde doğmak için iş yapacağım. Ben sizin için komut bloğuyla şey yapıyorum aslında. Şu an ben operatörlük var çünkü yöneticiyim ben. Operatörlük. Neyse. Şimdi amacımız şey. Önce bir demir golemi kesemeyeceğim. İlk bir demir golemi keseceğim. Ondan sonra böyle çubuk yapalım. Şöyle balta. Az kalsın iki tane yapıyordum, onu fark ettim. Bak. Gel gel. Golem. Şey. Ben speedruncıyım. Bir insan burada aşağı inseydim beni yiyordu. Ne ara kesti? Ölüyorum. Bakın burada beyazdır. Bulursak, böyle eşek bulursak. Şöyle bakıyorum da at yok da eşek o da yok, doğru. bir nokta yirmi bir nokta bir yedi nokta yedi sürümünde bu arada. Ben yanlışlıkla geçeyim. Neyse. Ayıp. Şimdi şey yapacağım. Ya. Tamam. Yeniden canlanma. At. Böyle ilk, ilk hayvanımız belli. Özür dilerim. İlk hayvanımız belli oldu. At. Oğlum. Sakin ol. Uy, atım olacaklar. Sen buraya nasıl girdin?
Ben düştüm. Geçmeyi ne zaman düştüm? Hay Allah Allah. Oğlum senin gibi atı var ya yerim bebe. Beyler bu at bozuk. Bozuk deyince mi düzeldin lan? Neyse artık yeni bir at yapalım. Direkt odun toplayıp şey yapayım. Beyler bu dünyada ben şu başarımları almayı düşünüyorum. Hangisini alayım? Hı. Ha, bunların hepsini alacağım. Bunun için elmasa gerek yok. Şey yapacağım. No, köylerden köylü ticaretiyle zaten olgunluk alalım. Lütfen girmeyin şuraya. Tam küçük çocuğu. Ben şunu yapayım. Şunu buraya çıkarayım. Buraya çıkarlarsa işim daha çok zorlanacağı için. Uy. Ben, ben bu videodaki şey yapacağım ya. Ben köylüye köylere diyeceğim. Köylere koyacağım. Çakı vereceğim. Ondan sonra videoyu bitireceğim. Sonra eğer sunucuya katılmak isteyenler varsa belki çok uzakta başladım mı? Değil mi? Neyse hiç gerek yok şimdi. Hani İngilizce'de yeniden doğmada respawn diye diyor ya. Respawn. Res Reset spam mı ne bir şey diyordu işte. Spam gibi bir şey. Her altı artık bunu diyor. Oha, kardeş kaç tane çocuğun var ya senin? Ha, burada aynı aldığım başarılar görünüyor. Başarım vardı. Ben ne ara aldım bu kadarını topladım lan? Neyse şuraya bir yere yapayım. Aslında bak buraya ev yapalım. Aynen. Buraya ev yapalım, buraya şey yaparız. Buraya yapalım. Aklıma güzel ev, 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 ev yapımı geldi de.
Aslında normal bir demir golem farm yaparım. O yüzden arkadaşlar. Aslında bu videoda demir farmı da yapabiliriz diyeceğim de demir hayvan gibi. Yani demir farmı için biraz fazla huni istiyor diye. Pek demir istemiyorum. Lav istiyor. Burada neler istiyor? Bekliyorsun. Lav istiyor. Lav için üç demir gidiyor. Huniler için beş altı tane gidiyor. Bir tane huni gelir rahat o zaman. Anladım. Ben video dışı biraz maden kasarım. Ondan sonra videoya gireriz. Ben canlı yayınlarda canlı yayın açacağım ileride biraz. Biraz canlı yayın açmayı planlıyorum. Böyle beraber. Burada bir eğer ilk gelen bir kişiye de şey yapacağım. Operatör atacağım. Tam olarak ne atabilirim bilmiyorum. Trollemek yok insanlar, onu söyleyeyim. Eğer trollerseniz direkt şey atıyorum. Yani eğer trollediğiniz bana bildiren bir oyuncu olursa direkt banlanıyorsunuz. Onu da söyleyeyim. Çünkü öyle troll konular insanın gıcına gidiyor. Çok fena sinirini bozuyor. Onun da canım gitsin zaten samanım ve ekmeğim var. dört yedi demirim var aslında. Ha, öbür videonun aslında konusunu buldum. Bir köy ticaretiyle bir elmas set falan yaparız. Ondan sonra köylü ticaretiyle geçeceğim. Bir demir farmı yapacağım öbür yerde. Bir de şey. Mesela demir farmı bu sefer de yapabilir miyim? Düşünüyorum da yok. Ne gerek var şimdi. Beyler havuza da gideceğim tekrardan. Yanıyorum çünkü havalar çok sıcak. Adana'da olmuyorlar. Öbür yerlerde arkadaşlara nasıl dayanıyor bilmiyorum. Bir, iki, üç. Niye böyle yapıyorum? Bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. On tane kibrit gerekiyor. Üç tane gerekiyor. Bu arada normalde ben madeni daha hızlı yaparım. Şey ama yapmıyorum. Neyse. Bu video biraz uzun olmasını düşünüyorum.
Aslında ben şöyle yapsam nasıl olur ya? Zaten biz bundan buradan geçemeyiz. Şey yapacağım. Bir tane su kovası yapayım. Planladığım şey şu, su kovası yapacağım ya. Bir tane su alıp oraya da su farmı falan yapıp su alacağım işte. Su. Aslında ben burayı biraz şehire de dönüştürebilirim de. Yani gerek yok diye düşünüyorum. Buradaki yani bu otları yok ediyor yani. Orada ortaya koyacağım işte suyu. Yok etsin o otları. Şuna baksana oğlum. Bu da var mı? Çiftçi. Tohum, tohumlar satıldık da. Hani tohumların şeyleri var ya, onlar da baksana açıldı. Şimdi oraya köyden meşale çalmam gerek. Ben bir köydeki meslekleri toplayıp geleyim en iyisi. Bir şey bak. Bakabilir miyim bu video nasıl oluyor diyor. Kaydı duruyor. Neyse. İkide bir Q'ya basıyorum. O kadar Roblox Battleground oynadım ki yani Q'ya basınca ileri atılıyor ya. İleri atılıyor. Aklımda kalmış, ikide bir Q'ya basıyorum ben de. Aha. Demirleri bulduk. Yani demirin nerede çıkacağını bulduk. Merhaba kardeşim, bunu çalıyorum. Baktım da. İyi. İyi aslında ya. Güzel iksir tezgahı da var. Te tezgah lan bu. Tezgah lan. Burada duman fırını vardı. Aynen öyle. Ne bakayım duman fırını. Ben oynuyorum bu oyunu ya. Daha bu ağaçları yem kemirmek vardı bir de. Bu şeyin bu, bu videoda tek köylüleri götüreceğim.
Tarmalı gibi. Oy! Peki demirci var, lava var. Oo, mükemmel. Bir şey söyleyeyim mi? Bununla bunu aynı şey değil mi? Niye bana iki tane var? Oh, kısa günün kârı oğlum, boş ver. Bir, iki, üç. Kısa günün kârı demirciyi de bulduk. Aa bak buradan şey alalım. Hazır ben mağaraya indiğim sıra şey yapayım. Mağaraya indiğim sıra. Sarkıt taşı bulayım da. Hem demir farmı için lava ihtiyaç duyacağım ya. Bundan. Merhaba. İyi de iki tane iksirci, bir tane demirci var. Güzel aslında. Bu arada düşünüyorum, şöyle bir şey düşünüyorum. Yeni gelen oyuncular için direkt tahta eşyalar vereceğim. Ay tahta değil. Taş eşyalar vermeyi düşünüyorum. Mantıken öyle daha güzel geliyor. Ama işte tek sorun. Hayır. Harbiden ben buraya getirdim de. Kısa bir aksaklık bu. Kaydı da durduramıyorum ki, anlamadım ben. Şu ben bunları hiç, aslında hiç koymaya gerek yok. Bu dursun. Bu önemli. Bu da dursun aslında bak. Bu ikisi önemli. Şuna tam emin değilim, bu yüzden bunu kaldırıyorum. Uy uy, şimdi ne kaldı? Geriye bakalım. Bir köy taşıma kaldı. Ben valla beynim daha yeni yeri. Ben komut yok mu? Aynen. Çok uğraşmak istemiyorum çünkü şu böyle git götür yapmakla çok uğraşmak istemiyorum. Direkt böyle yapayım. Tam böyle olmuyor. T P Yusuf Selim.
Tüm varlıklar dersen benim işim biter. En yakın varlık diyeyim. Yusuf Selim, Yusuf Selim hedefine ışınlandı. Geçerli varlık. Ben neden kendim ışınlan? Yani bana bunu yaptırmak istemiyorum ama. Ne oluyor lan? T P E A Serman. Aslında ter, tersi mi yazacağız yani? Mesela e niye bu böyle olmuyor? Hay hay. Kanka neresi eksik sorabilir miyim? Ya bunu game mode'la yapmak istemiyorum. Hile diye geçecek ama öbür türlü hayvan gibi uzun sürecek. O yüzden direkt kaydetmemek zorunda yapıyorum. Videoyu da durduramam. Kendime var. Durduramıyorum. Durduramıyorum. Aslında bir tekne bir de kayış alsam yeterli. Neyse şimdi bu kadar yeter arkadaşlar. Aslında şöyle bak. Sen oraya nasıl girdin baba? Ya ben seni nasıl çıkartacağım? Burası nasıl oraya hareket ediyor? Hadi işime yarar. Bundan şükret, ona şükret.
Hayır döverim seni. Döverim domuz. Ya. Geçsene ama. Nereye gitti lan? Ben, ben Müslümanım kardeşim. Yiyemeyeceğim ama öldürürüm. Gitme öldürürüm. Niye sesim yok? Barfos'un elinden altına getireyim. Kırıcı yeter. Ama sen nasıl yana takılıyorsun? Abi bu nasıl bir mantık ya? Minecraft güzel şunu. Bak abi piksel var, bir piksel yüzünden gelmiyor. Çocuğu. Kanka gelsene. Kardeş gelir misin lütfen? Niye böyle yapıyorsun? Hı. Sen iş vermiyorum. Şunları kıralım. Bir okçu ver ya. Herkese bir okçu vereceğim. Planım şey şu. Sadece okçular ve körsülerle dalıp çıkacağım. Ya da bazen değişirsin. Merhaba dostum. Al. Tekne seversin. Sana ben bunu alsam ne yapacağım? Şu anda bir şeyler görüyor musun? Kardeşim, şimdi envanteri boşaltmaya gelirsek. Ben yanlışlıkla çubuk mu attım? Aynen öyle. Çubuğu attım diye. Çubuk. Gör onları hemen. Kardeşim gelir misin? Ne yaptı? Nasıl orada nasıl gelemiyor?
Garip bir Minecraft görüntü. Öyle. Bir de bende paket var. Şuna bak, skinime bak. Ben de acaba ne zaman gelecek diye bekliyorum. Şaka benim. Aa, o sen buraya kadar getireyim. Şunları ipi alayım. Ondan sonrasında kendim geçirip koyayım. Kılıçla da vurmuyor ki. Alan hasarı vuruyor. Tek, teknik aksaklık sonucu bir şeyler yaşandı. Ah, ah be. Ya sen niye elime geliyorsun? Ben köyü bulmak için kasıldım da. Abi, abi, abi sorry, abi. Bana bir komut kullandırarak hepsini öldürtecekler. Bak, ay. Ben de beyin gitti. Bu ne ya? Neyse. Şu o zaman şimdi şimdi o zaman şimdi videomuz buraya kadar olsun. Ondan sonra ben bir köylüleri taşıyayım oraya. O zaman bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hoşça kalın.